Biz de hakikaten çok müessif bir hadise.
Biraz indirin, mikrofonu indirin.
Ben e, şiddetli bir şekilde kınadığımızı buradan değerli basın mensuplarımız, sizlerin aracılığıyla da ifade etmek istiyorum. Ama size fakat siz bu ve benzeri terör hadiselerine, şiddet hadiselerinin karşısında durmaya devam etmemiz lazım, devam edeceğiz. Yani bugün İYİ Parti'mizde İstanbul'da gerçekleştiren bu terör saldırısı, hain saldırı hakikaten e, en derin bir şekilde hepimizi üzdü. Belki üzüldük kelimesi de ifade etmeye yetersiz kalıyor. Hem demokrasimize, hem birliğimize, hem kardeşliğimize, hem siyasi hayatımızın, demokrasi hayatımızın varlığı ve göstergesi olan partilerimize bu ve benzeri saldırıları en şiddetli bir şekilde kınıyoruz. Dolayısıyla bunu kınamanın ötesinde hem davranışlarımız hem de sözlerimizle göstermeye devam edeceğiz. Türkiye'de e, gerek e, insanımıza yönelen, gerek kurumlarımıza yönelen, gerek siyasilerimize veya partilerimize yönelen bu türlü şiddet olaylarının karşısında hep beraber bir sıradağ gibi en ufak bir esneme yapmadan durmayı başarabilmemiz lazım. Onun için e, ben tekrar İYİ Parti camiasına, tüm milletimize geçmiş olsun diliyorum. Kısa sürede de e, bu saldırıyı gerçekleştirenlerin bulunacağını ve gerekli cezayı alacağını umuyorum. E, tekrarlayarak şunu ifade etmek istiyorum ki e, biz her zaman hep beraber, hep birlikte seksen beş milyon olarak e, hiçbir gerekçe, soru işareti, ünlem işareti, virgül işareti, nokta virgül koymadan e, bu tip hain saldırıları gerçekleştiren, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere karşı e, durmaya da devam edeceğiz, devam etmeliyiz diyorum. Tekrar geçmiş olsun.